Kadıköy, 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 Kadıköy hemen kalkıyor, Kadıköy, Kadıköy, Kadıköy hemen kalkıyor. Sürüyor, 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 kalkıyor ve kalkıyor.
Hemen kalkıyor, hemen kalkıyor diyorsun ama hemen kalkmıyor. Niye hemen kalkmıyor? İnsanlara yalan konuşma yavrum. Ne zaman kalkacak?
Ya Nezaket teyzeciğim, bu sorunun cevabını Milli Eğitim müfredatı aldı. Hala soruyorsunuz ya. Dolunca kalkacak.
Günaydın, günaydın. Günaydın Bilal abi.
Günaydın Bahadır.
Günaydın, günaydın.
Bana bak lan, eğer bugün de 100 lira verirsen parayı değil senin sıfatını bozarım ha. Sen nerenin öğrencisisin oğlum? Sürekli 100 lira veriyorsun. Ben öğrenciyken 100 lirayı görünce serap sanıyordum lan.
Yok yok, bugün bozuk para getirdim Bilal abicim, merak etme.
Ha tamam.
Günaydın, günaydın. Günaydın Nezaket teyze. Oho Nezaket teyze ne olsun ya şu an. Nezaket teyzeciğim yanlış yapıyorsun. Biz otururken seni gördüğümüzde uyuyor numarası yapacağız, sen değil.
Ha öyleydi değil mi?
Lütfen dolmuş kurallarını hatırlayalım ya.
Yeter, günaydın. Bugün yine çok güzelsin. Yanında boş galiba, çömüyorum.
Yok, ben buraya başkası için tutuyorum.
Ha olsun, ne yapalım? Yine arka tarafa oturup çaktırmadan saçını seveceğiz o zaman. Of, gençliğimi yedi bu kız, gençliğim abi.
Ay ne kadar boş beyinlisin ya. Ben burayı İbrahim için tutuyorum. Biliyorum bu hafta gelmedi ama bugün içimde bir umut var. O İbrahim bugün buraya gelecek, oturacak.
Ya ne buluyorsun şu şişkoda ya? Ben daha yakışıklıyım kızım.
Sen sus, kötünün iyisi. Kız belki şişman seviyor. 3+1 oğlan. Hem diyorlar ki terfi almış işinden. Öteki işinden de kovulmuş.
Allah Allah.
Yok kovmamışlar, istifa etmiş. Patron da demiş ki aferin demiş. Zaten benim damadım hiç gözüm tutmuyor demiş. Ondan sonra demiş ki, ne demiş biliyor musunuz? Ben seni terfi ettireceğim, maaşına zam yapıyorum demiş.
Lan ne oluyor lan burada? Biz burada araba sürerken siz arkada bayağı gün yapıyormuşsunuz. Yani utanmasanız adamın donunun rengini bileceksiniz ya.
Kırmızı.
Yok bugün çarşamba mavidir.
Ha.
Kesin mavi giymiştir o. Bahadır, gazete gittin mi? Aç da okuyalım.
Gettim abi. Gazeteyi gettim. Hatta sırf benimkini okuma diye sana gittim ayrıca gettim.
Oğlum ne zaman kalkacak?
Allah Allah ya Nezaket teyze, ben sana cenazen ne zaman kalkacak diye soruyor muyum? Birazcık sabır ya.
Bu çocukta sinir var, sinir. Erken gider sinirli cüce.
Ya ben buradayım, duyuyorum seni. Ha oldu be.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Niye İbrahim gelmiyor? İşi de değişmediyse yani sonuçta bizimle beraber gelmesi gerekmez miydi İbrahim'in?
Ya bir dakika Fikri abi, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi? Aynı gazete. Hatta aynı sayfadayız lütfen ama artık ya.
Aynı tadı vermiyor Bahadır.
Ya hadi artık niye gelmiyor bu İbrahim ama ya? İş değiştirmediyse şayet gelmesi lazımdı.
Al işte iti an çomağı hazırla yani.
İbrahim, İbrahim sevimli panda. Hadi gel gel. İbrahim, bak yerin hazır, hadi gel.
İbrahim, öküz. İbrahim duymuyor bak, duymuyor.
Ben...
Oğlum niye öküz diyorsun? Öyle bir şey yazmıyor ki burada.
Hocam ağzıma çok güzel oturdu da.
<laughs> Üyü güzel söyleyen bir karakter olduğu için.
İbrahim senin ağzına oturursa ben görürüm onu.
Evet. Buyurun şeyden alalım, Fikri'nin seslenişinden. Değişik bir şey bul şimdi. Yeniden şey yapıyoruz. Buyurun.
İbrahim, İbrahim, ütü. Pantolonu gösteren ütü. Bak, görmüyor. Öküz desem görecek.
Ben şimdi duyururum ona bak sen. İbo! Lan ne o sanat filmi gibi uzaklara bakıyorsun? Atla hadi kalkıyoruz hadi.
Abi siz gidin gidin.
Oğlum salak mısın? Durakta mı duracaksın?
He, durak işte. Durmayak mı?
Oğlum! Şakaya bak, vallahi kırarım direksiyon üstüne ha.
İbrahim, sevimli şey. Hadi gel bak burayı sana tuttum ya da burayı. Isıttım, çok güzel sıcacık oldu. Hadi gel ne olur.
Ya ben bugün işe yürüyerek gideyim diyorum da. <laughs>
Ne? Sen mi yürümek? Ulan sen indi bindiği icat eden adamsın be. Ulan sen bakkala bile dolmuşla gidiyorsun. Kimi yiyorsun? Bak sende bir haller var ha.
Yok yok abi ben bir arkadaşım bekliyorum da. Siz gidin valla. Beklemeyin, gidin gidin.
Allah Allah. Aa Tarzan geldi.
Abi be! Abi taksiyi sen mi çağırdın?
Kim ben mi? Yo yo.
Lan sen bir dakika gençler. Sen taksiye mi biniyorsun lan?
Şok!
Gaza getirmeyin lan insanı. Sen taksiye mi biniyorsun lan?
Ben kim taksi mi? Yo ben bu adamı tanımıyorum.
Abi unutmadan ya. Geçen gün bizim durak arabalarından birinde kimliğini unutmuşsun.
Aa, yok hiç alakası yok. Bu ben değilim. Yok ben hiç asla taksiye binmem.
E senin resmin işte bak. İbrahim Çekiç, Kütük Malatya.
Doğru doğru. Kütük soğudur. Kütük kütük. Doğru.
Ulan bu mu lan? Bu mu lan? Bize İstanbulluyum diye yalan söylemiş be bu. Senin dostluğun gibi kütüğün de yalanmış lan.
Maaşına zam olunca bozdu kendini.
Sana yazıklar olsun İbrahim. Geldiğin yeri unutma. Bak biz burada bir aileyiz. Yengemlere gitmek bir bahane. Ben bu dolmuşun sıcaklığı için buradayım. Sen kimsin ulan? Ulan sen kimsin ki bizi kıçıklıyorsun? Ben 80 yıldır bekarım. 80 yıldır bekarım ben, sinirlendirmeyin.
İbrahim, yazıklar... İbrahim, yazıklar olsun içimdeki şişman sevgisine. Haftalarca seni bekledi bu koltuk. Sıcaktı. Üstüne hiç kimseyi oturtmadı biliyor musun?
Attı üstünden, ben şahidim.
Hiç miydi her şey? Boş muydu?
Tamam susun artık, susun. İbrahim, belli ki bu senin kafanı karıştırdı. Bak ben senin cücüklüğünü bilirim oğlum. Sen 13 yaşına kadar ananın kucağında seyahat ettin, ben senden para almadım be.
Ben şahidim ben. Kadın da kemik erimesi oldu. Ama böyle hastalık olan değil. Bildiğin kemik eridi. Bu bünyeye bacak mı dayanır?
Yahu abicim. Bak tartışmanızı bölüyorum ama taksimetre işliyor ha ona göre.
Bir dakika. Bilal abi artık beni de anlayın ya ne olur. Ben böyle dürtülmeden seyahat etmek istiyorum. İtiş kakış istemiyorum ya. Sürekli para üstü alıp vermekten üç bilinmeyenli denklem çözmeye başladım. Ne olur yoruldum artık.
Ya İbrahim, biz bu yollarda gide gele kardeş gibi olduk. Dost olduk lan. Yapma lan.
Sorun da bu zaten. Bilal abi bazen dolmuş o kadar çok dolduruyor ki arkada bırak arkadaş olmayı akraba olan var ya. Adam iki kişi biniyor, üç kişi iniyor dolmuştan.
İyi de İbrahim, biz olamadık. Yani şuraya otur da akraba falan olalım, bir şey olalım.
Ama ya nezaket teyzeye denk gelirsem?
Allah büyük.
Ya Allah Allah, ne yapayım İbrahim? Yolcuları almayayım mı kardeşim ya? Arkamdan soysunlar mı? Vatandaşın işini görmeyelim mi? Dolmuş lan bunun adı, dolmasın mı?
Ya kardeşim sen bu halkın dolmuşuna gelme. Sen gel otur şuraya yaslan arkana mis gibi oh. Bak klima var. İstediğin müziği de açarım. E başka da bir şey yok daha ne olsun canım ya.
Sen karışma lan.
Seslen. Ne diyorsun oğlum?
Konuşuyorsun.
Hayret bir şey.
Sen karışma oğlum, sen ne karışıyorsun?
Tamam, tamam.
Tamam tamam, bir şey yok. Sen karışma. İbrahim unuttun mu lan eski güzel günlerimizi? Kaç kere sen ayakta kaldın da ben seni motorun üstüne oturttum. Yalan mı lan? Yalan mı? Oğlum sonra o motor ne hale geldi biliyor musun sen?
Biliyorum üstündeydim.
Şu gerçek bilardo topu mu diyerek vitese dokunmak istediğinde dokundurtmadım mı lan seni?
Bilal abi sabahın altısında işe giderken en damardan arabeski veriyorsun. İş yerine gidip hüngür hüngür ağlıyorum kederden. Geçen gün fotokopi makinesine bakıp dertlendim. Ulan bu çocuk da çok çekiyor dedim. Kendimi zımbaladım. Bilal abi bak artık param var. İstediğim müziği dinleyerek gitmek istiyorum ne olur.
İbrahim, belli ki sen artık yuvadan uçacaksın.
Bilal abi.
Hem de kendi minik kanatlarınla uçacaksın. Hoşça kal besili güvercinim. Hoşça kal asla arkaya ilerlemeyen iri adam. Kendine iyi bak. Evet ücretleri alayım lütfen. Ücretleri senin dünden de vardı.
Vardı abi, vardı.
Ver onları. Ver.
Abi benim Kadıköy abi.
Allah kahretmesin seni de be.
Bilal abi. Kadıköy abi, Kadıköy.
Ver, ver.
Ya yapmayın beni de ağlatacaksınız ne olur ya. Yeter.
Hadi sen git yoluna.
Elveda. Neden abi dediğimi bilmediğim yaşıtım. Elveda dikiz aynasında asılı CD'si çalıştım mı merak ettiğim adam.
Çalışmıyor lan.
Canım bozuk mu?
Bozuk çizildi.
Kimin CD'siydi?
İbrahim Tatlıses.
Elveda geçmişim.
Neyin kafası lan bu? Ha? İyice ıssız adama bağladınız ya kardeşim. Allah Allah.
Ya ben buna tam alışamadım. Bunda oturuluyor muydu?
Ya sen otur, otur. Ha yaslan şöyle.
Oh.
Ha? Söyle bakalım nereye gidiyoruz?
Göztepe.
Ne? Göztepe'ye mi?
Evet.
Ulan 2 saattir dırdır ediyorum bunun için mi? Lan çık in, in, in lan arabadan. Kısa mesafeyi getirmiyorum. İn, çık. Ulan insene. Vır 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 bu mu? Göztepe şurası lan Göztepe.
Ama niye ya? Bakın ben işime terfi aldım. Eğer geç kalırsam işe terfimi geri alırlar, iptal ederler. Diğer taksiler götürüyor. Siz niye götürmüyorsunuz?
Ya götürmüyorum. Ne yapacaksın? Götürmüyorum. Hayret bir şey ya. Sen var ya seni çok kötü aklıma yazdım ben. Sen bittin lan. Ben var ya acayip kindarımdır.
Ha bir de kötü adama bak ya.
Sen göreceksin. Sen göreceksin. Bittin.
Ben plakanı aldım, şikayet edeceğim seni.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ha. Ne? Bilal abi. Kapıyı açar mısın? Ya ne yapayım? Şunun burada kolu olacak. Cam aç camı. Bilal abi beni de alır mısınız? Bak İbrahim geri geldi. Alsana beni.
Yok kardeşim dolmuş doldu alamıyoruz ya.
Tamam ben ayakta da giderim.
Ayakta yolcu alamıyoruz. Sonra bazı denyolar laf ediyor.
Hı, sana da kapak olsun bu.
Ya.
Ha iyi oldu, iyi.
İyi oldu, iyi, iyi oldu.
Dolmuş insanıyız biz, dolmuş. Şuraya oturamadım 2 saattir. Geldi mi otur.
Ya yapmayın ne olur bak işe geç kalacağım.
Kapak olsun.
Taksi de yok ne olur beni de alın dışarısı çok soğuk.
Kusura bakma ya, kusura bakma. Hadi bismillah.
Arabadan iniyor.
Akü bitmiş ya.
Allah senin cezanı vermesin. Aç şunu, aç. Hadi inin, inin. Taksiye binelim, taksiye.
Taksi bölüşelim. Bölüşelim taksi parasını.
Görüşelim hadi görüşelim.
Sığar mıyız? Bu da mı geliyor?
Yürü, yürü, yürü.
Bugün de dolmuşa binesim vardı ama.
Ne zaman kalkacak, ne zaman kalkacak diye.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. İbrahim, benimle bu dolmuşu vurdurtur musun?
Efendim Bilal abi. Vurdurtmaz mıyım sersem?